Şimdi P'de diyor ki en büyük rakam 9'dur diyor. Bu doğru. Bu doğru. O yüzden 1. Q'da da en küçük asal sayı 1'dir diyor. Ama bu yanlış. O yüzden 0 olacak. Burada da ya da dediği için P veya Q doğrudur derse bu 1 oluyor değeri.
Evet. 1 ya da 0'dan dolayı bunun cevabı 1'dir diyoruz. Şimdi şu parantez üstünde değili görünce insanın gönlünden De Morgan yapası geliyor ama maalesef De Morgan yapamazsınız. Neden? De Morgan
Ben yapmıştım.
dediğimiz kural veya'yı V'ye, V'yi veya'ya dönüştürmemizi sağlıyor. Ama burada parantez içindeki işlemimiz ya da. Dolayısıyla önce ya da işlemini yapacağız, sonra değilini alacağız. Tamam. Şimdi 0 ya da 1. Ne yapar parantezin içi?
1.
1.
1.
1 yapar.
1'in değili olur. Üstünde değil olduğu için.
Değilli 0.
0.
Yani bunun cevabı neymiş? 0'mış. Aradaki veya'yı koydum araya yine. 0'ın değili diyor. 0'ın değili nedir? 1. Değil mi? 1 ya da 1 ne yapar?
Evet.
Parantez içindeki 1 ya da 1.
0.
0. 0 veya 0 ne yapar?
0.
0.
0. Bu kadar. Sorusu olan var mıdır?
Böyle mi?
Gelelim ya da'nın özelliklerine. Yani özellik dediğimiz soru içerisinde gördüğümüz zaman hiç düşünmeden yerine yazabileceğimiz bazı kısa yollara diyelim. Bir önermeyi değiliyle ya da yaparsan cevabı 1'dir. Neden? Biri 1 iken diğeri 0'dır. Çünkü biri 0 iken diğeri 1'dir. Zaten ya da da ikisi farklıyken 1 çıkıyor. Diğer durumlarda 0 çıkıyor. Böyle bir şey görürseniz değiliyle hemen 1'i yapıştıracaksınız ya da da. Biri 1 iken diğeri 1 ise sonuç 0 oluyor. Diğeri 0 ise sonuç 1 oluyor değil mi ya da da? Bakın önerme neyse sonuç tam tersi olduğu için 1 ile bir önermeyi ya da yaparsanız o önermenin değiline eşittir diyoruz.
Evet.
Tamam mı? O yüzden değiline. Gelelim şuna. Önermeyi kendisiyle yapmak. 1 1 0 0 olacağı için direkt sonuç 0'dır. Ya da da çünkü aynı olduğu zaman sonuç 0 oluyordu. Gelelim sonuncusuna. 0 ile işlem yapıyorsun. Önerme 1 ise cevap 1.
P 1 olursa 1.
0 olursa 0 olduğu için o yüzden P'dir diyoruz.
0 olursa 0.
Tamam. Zaten bunları soru içerisinde kendiniz de elde edebilirsiniz.
Tamam.
Gelelim örnek bir sorumuza. Evet, şöyle bir sorumuz var. Çözeceğiz. En içteki parantezden başlayarak adım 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 ya da yapa yapa sonucunu yaza yaza gideceğiz gençler. Buyurun, soru sizin.
Şöyle bir dakika bir hatırlatma yapayım isterseniz önce. Bakın sizin P önermeniz için iki durum vardır. Ya doğrudur ya yanlış. Q önermeniz için yine iki durum vardır. Ya doğru ya yanlış. Ama iki önermeyi birlikte düşündüğünüz zaman meydana dört durum meydana gelir. Bunlardan birincisi iki önermeniz de doğru olabilir. Birinci önermeniz doğru, ikincisi yanlış olabilir. Birincisi yanlış, ikincisi doğru olabilir. İkisi de yanlış olabilir, değil mi? Başka ihtimal var mı?
Yok.
Hayır hocam.
4 önerme için, iki önerme için 4 durum vardır. Şimdi anlamadım diyen için anlatıyorum bunu. Şimdi biz bağlaçlar gördük. Mesela bu iki önermeyi V ile bağlayalım dedik. V ile bağlayalım. V ile bağladığımız zaman ikisi de doğruysa cevabımız doğru çıkıyor. V ile bağladığımız zaman diğer bütün durumlarda yanlış çıkıyor. Bunu da zaten hani kalem örneğiyle anlatmıştım. Birisi farklı, birisi farklı iken sağ ve sol elimdeki mavi demek yanlış olur diyerekten neden yanlış olduğunu açıklamıştım. Sonra ikinci önermemize geçtik. P veya Q diye bir önermemiz oldu. Veya ile bağladık. Veya ile bağladığımızda da sadece ikisi de yanlışken yanlış oluyor. Diğer durumlarda doğru oluyordu. Bunun da sebebi mesela biri kırmızı biri mavi iken sağ veya sol elimdeki mavi demek doğru olduğu için bunlar böyle tek tek doğru olduğunu göstermiştim. Şimdi bir sonraki önerme türümüze geçtik. Ya da önermesi. Ya da önermesi de şu şekilde gösteriyor. P ve ya da Q'yu ya da da bağladığımızda şu durumda karşılaştık. İkisi de aynı olduğu zamanlarda yanlış. Biri doğru, biri yanlış olduğu durumlarda doğru oluyordu. Çünkü ya da da ya o ya o anlamı olduğu için. Bir de şu veya'yı V'ye, V'yi veya'ya dönüştüren bir De Morgan kuralı gördük şu ana kadar. O da nasıl işliyordu? Mesela P veya Q'nun parantez içinde değil varsa bunu içinde dağıtıyordunuz. P'nin değili ve Q'nun değili şeklinde. Bu V ise de bunu veya şeklinde değiştiriyordunuz. Olay bundan ibaretti. Şu ana kadar işlediğimiz bölüm. Özet yaptım. Anlamayan var mı?
Yok.
Yani bütün biz şu soruları şu tabloya göre hareket ediyoruz.
Ya ben anladım.
Aradaki işaret neyse tabloya göre dolduruyoruz. Ama bu tabloyu aklınızda ezberinizde tutmanıza gerek yok zaten. Zaten neden 1 0 iken şunun 0 olduğu, bunun 1 olduğu, bunun 1 olduğunu zaten açıkladık. Tamam? O yüzden her defasında dur neydi diye bakmanıza veya işte bunu çok derinlemesine düşünmenize gerek yok. Öğrenmeye çalışın. Tamam? Yani buradaki soruları hep bu tablodaki durumlara göre aslında yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi gelelim sorunun çözümüne. Bakın burada bir önermeyi değiliyle ya da yapmış. Biri 1 iken diğeri 0 olacak. Ya da da o zaman bu durumun cevabı nedir? 1.
Bir.
Şimdi köşeli parantezin içi 1 ya da P oldu dikkat edersiniz değil mi?
Şimdi gelelim şu köşeli parantezin içini yapmaya. 1 ile ya da yapıyorum. Bak P 1 ise 1 1'den 0 olur. P 0 ise 0 0 1'den 1 olur. Yani P ne ise şu parantezin içinde çıkıyor? Tam tersi çıkıyor. O yüzden nedir?
P.
Değiline eşittir diyorum bu.
P.
P'nin değilidir. Burayı anladınız mı?
Evet.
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 Şimdi gelelim sonuncusuna. Bir önermeyi değiliyle ya da yapıyorsun. Biri birken diğeri 0 olacağı için ya da da cevap ne olur? 1 olur diyoruz.
1.
Var mıdır sorusu olan? Evet. Değişme özelliğimiz burada da var. Az önceki soruda bunu söylemiş olsaydı bunu da kullanabilirdik. Yani yerlerini değiştirdiğiniz zaman çok değişmiyor. Çünkü 1 1 ise de 0 0 da değişse zaten sıkıntı yok. 1 0 iken 0 1 iken aynı sonucu verdiği için yerlerin değişmesi pek bir şey ifade etmiyor. Değişme özelliğini kullanabiliriz. Birleşme özelliğimiz yine mevcut. Yani ha önce ilk ikisini yapmışsın, ha son ikisini yapmışsın, sonra birleştirmişsin. Bakın burada da gördüğünüz üzere bunun da tablosu aynı sonucu veriyor bize. Bunun da tablosu aynı sonucu veriyor bize. Yani ben bunları dediğim gibi birleştirsem de birleştirmesem de aynı şeyi buluyorum gençler. Burası anlaşıldı mı? Bakın aynı sonuçlar. Yani ilk ikisini yap, sonra R ile yap, işte son ikisini yap, sonra P ile yap.
Evet hocam.
Aynı sonuçları vermiş gördüğünüz üzere. Bakın bu soruyu da mesela birleşme ve değişme özelliklerini kullanarak gayet kolay bir şekilde çözebiliriz. Hatta değişme değil, direkt birleşme yapsak bile soruyu çözebiliyoruz. İsterseniz yine siz bir önerme, ben bunları veya ile birleştirmem, anca tablo yaparım. Ama şu ikisini yapabilirim. Niye? Biri diğerinin değili. Ve şu ikisini de yapabilirim. Böyle bir birleşme yapıyorum. Tamam. Birleşme yaparsak nasıl oluyormuş?
Tamam.
P ya da P'nin değili. Burayı bir paranteze alıyorum. Hepsi ya da olduğu için aralar hep ya da zaten. Q ya da Q şeklinde bırakıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere parantezlerin yerini değiştirdim. Neden? Birleşme özelliği yapılabildiği için. Bakın bir önermeyi değiliyle ya da yapmış. O zaman bu parantezin sonucu ne çıkacak?
1 olacak.
1 olacak. Bir önermeyi kendiyle ya da yapmış. 1, 1, 0, 0 ya da da ne olacak? 0 olacak.
0.
Şimdi 1, 0 oldu. Ya da da cevabımız nedir?
Cevap 1.
1.
1'dir. Bu kadar basit. Evet, başlayalım o zaman çözüme. Bakın iki önermenin denkliğini göstermenin tek bir yolu var. Yapılabiliyorsa işlem yapmak ama yapılamıyorsa tablosunu yapmaktır. Tamam. Bize lazım olanlar P önermesi, Q önermesi, P'nin değili ve Q'nun değillerinin durumları. Hemen P önermesini işte Q önermesini, bir de ne lazımdı? P'nin değili, Q'nun değili, bunların tablosunu yapıyorum. Bunlar için 4 durum mevcut. Değil mi?
Evet.
O 4 durumumuzu güzelce bir yazalım. Öyle.
Anne.
Öyle çizeyim ben. Şimdi ikisi doğru olabilir. Birincisi doğru, ikincisi yanlış olabilir. Birincisi yanlış, ikincisi doğru olabilir. Bir de ikisi de yanlış olabilir. Tamam. Şimdi P1 iken değili ne olacak?
0.
0. P1 iken değili yine 0. P0 iken değili 1.
1.
P0 iken değili 1. Tamam. Q1 iken değili
Evet.
Evet hocam.
0. Q0 iken değili 1.
0.
Bu 0. Bu 1. Nasıl dolduracağımızı anladınız galiba, değil mi? Hep bunlara baka baka yapacağız.
Evet.
Şimdi birinci kısmını yapalım. Şu kısmını. Yani P ya da Q'yu bir bulalım. Neye bakacağım? P ve Q'ya bakacağım. Yani şu ilk ikisine bakıyorum bak. Bir şuraya, bir şuraya. 1 birken ya da ne olur?
0.
0. Kırmızıyla doldurayım orayı. 0. Bakın 1 0 iken
1 olur.
1.
1. 1.
0 1 iken bak şu ikisine bakıyorum.
1.
1 olur hocam yine.
1. 0 0 iken
0.
0.
0. Şimdi gelelim sonuncuya bakmaya. Yani şu ikinci kısmına bakacağım. Şurada. P'nin değili ya da Q'nun değiline bakıyorum son olarak. Bu sefer bakacağım sütunlar şu ikisi. Tamam. P'nin değili ve Q'nun değili.
Tamam.
Bu iki sütuna bakıyorum. 0 0 iken ne olur? Ya da 0.
0.
0.
0 1 iken ne olur?
1.
1.
1.
1 0 iken ne olur?
Ay dur.
1.
1. 1 1 iken ne olur?
0.
0.
Bakın ikisi de birbirine denk mi? Aynı sonuçları verdi mi?
Evet.
O zaman biz denkliğini göstermiş olduk işte. Olay bundan ibaret. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
En kötü ihtimal böyle tabloyla çözersiniz. Tamam mı? Bir mantık sorusunu. Çözülmeyecek bir mantık sorusu yoktur. Tamam. En kötü ihtimal baktın hiçbir işlem aklına gelmiyor. Şu tabloyu yaparsın. Çat sonucu bulursun. Tamam. En kötü ihtimal. Uzun olduğu için en sona bırakıyoruz bu yöntemi. Bağlacı, koşullu önerme dediğimiz önerme türü. Güzel bir önerme türü. Şimdi bunun için güzel bir örnek üzerinden anlatalım.
Ki aklınızda kalsın. Mesela bir P önermesi yazıyorum. Diyelim ki işte Ali ders çalışıyor. Çalışıyor dedik. Bir de Q önermesi. Ali dersten geçti. Şimdi ikisi de doğru iken bak P ise Q şöyle olur. P ise Q'yu söylüyorum. Ali ders çalışır ise, bak ise ile bağladım, dersten geçer.
Doğru.
Koşullu önerme. Şimdi hem Ali ders çalıştı hem dersten geçtiyse o zaman Ali ders çalışır ise dersten geçti. Doğru olur mu?
Evet.
Olur, doğru.
Olur. Şimdi Ali ders çalıştı ama kaldı. <laughs> Şimdi bu durumda Ali ders
Yanlış. Sıfır.
Yanlış.
çalışırsa dersten geçer. Doğru olur mu?
Evet.
Olmuyor değil mi?
Hayır, sıfır.
Ne, bir de
Burayı anladınız mı? Bak ders çalıştığı halde kaldı. Ve ben diyorum ki Ali ders çalışırsa dersten geçti. Geçer. Veya
geçer.
o zaman yanlış oluyor değil mi? Ama kalmış. Ama ben diyorum ki ders çalışır ise dersten geçer. Ama çalıştığı halde kalmış. O zaman yanlış oluyor. Bu anlaşıldı mı? İkincisi galiba anlaşılmadı. Ses çıkmıyor kimseden.
Evet hocam.
Başka bir örnekle anlatır mısınız?
Bakın mantık başka bir örnekle anlatalım. Nasıl anlatalım? Mesela 2 kere 2 4 ise 2 kere 3 de 6'dır diyorum. Tamam.
Doğru oluyor.
Şimdi bu ikisi de doğru iken doğru.
Ha,
Q önermesi şöyle olursa 2 kere 2 4 iken ise 2 kere 3 7'dir desem bu doğru olur mu?
yanlış.
Heh, yanlış oluyor.
Yanlış olur.
Bak birincisi doğru iken ikincisi yanlış oluyorsa yanlış oluyor.
He, ben şimdi anladım.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi gelelim üçüncüsüne. Birincisi yanlış iken yani Ali ders çalışmadığı halde Ali hiç ders çalışmıyor ama dersten geçiyor. Bu doğru olur mu?
Hayır.
Hayır.
Bunu gel de şimdi bu örnekte anlat. Bu örnekte bu iş olmaz. Dur şu örnekte anlatayım. Şimdi baştaki önermemiz yanlış olsun. Mesela 2 kere 3 7 olsun. 2 kere 3 7 olsun. Tamam. Bu ise 2 kere 4 de 8 olsun. Şimdi ben diyorum ki 2 kere 3 7 ise 2 kere 4 de 8'dir.
Doğru.
Doğru olur. Zaten hissediyorsunuz. Yani elinizde yanlış bir bilgi var. Siz o yanlış bilgiye göre doğru bir sonuç buluyorsunuz. Bu doğru. Bu olabilir. Yani Ali ders çalışmadan da dersten geçebilir mi? Günlük hayatta geçebilir. O yüzden baştaki yanlışı sen baz aldığın için yanlışa göre doğru sonuç buluyorsun. Yanlışa göre yapıyorsun bunu. Yanlış ise doğru oluyor o yüzden. Tamam. Daha güzel örnekler ileride denk gelir. Daha iyi anlarsınız diye umut ediyorum. Şimdi gelelim son duruma. Yanlış ise yanlış. Şimdi hem o da doğru olur.
O zaman da doğru oluyor.
Neden? Ali hem ders çalışmamış hem de dersten kalmış.
İkisi de yanlış.
Ben diyorum ki Ali ders çalışmaz ise dersten kalır.
Doğru.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Tamam. Olay anlaşıldı mı?
Tamam.
Tamam.
Yani burada tek sorun, bak tek yanlış olan şey şu oluyor ise de sen elindeki malzeme doğru iken sonucun yanlış çıkması.
Doğru.
Sadece şu durumda yanlış oluyor. Tamam? Sadece bu durumda yanlış oluyor.
Tamam.
Buraya dikkat edin. Yani sende doğru bir şey var ama sonucu yanlış buluyorsun. O zaman burada bir hata var. Ama zaten elindeki malzeme yanlışken doğru çıkabilir yani. Tamam. Geçiyorum.
Evet hocam.
Geçin hocam.
Şunun doğruluk şeyini yazayım. Burada 1, sadece burada 0, diğer durumlarda 1. Bakın bu iseye çok dikkat edin. İse önemli. Evet, şimdi iseye göre sorularımızı çözeceğiz gençler. Sıfırın değili demiş.
1
Bir.
Yani bu 1 ise 1'i soruyor bize.
de 1
Tamam. Veya sıfırın değili demiş. Bu 1. 1 ise 0'ı soruyor bize.
1
Şimdi 1 ise 1. Zaten az önce de söylemiştim. Doğruysa doğru. Doğru. Doğruysa yanlış.
yanlış
Yanlış. Arayı ne ile bağlamış? Ya da ile bağlamış.
veya
Cevabımız ne olur o zaman? 1 olur diyoruz.
1
Bunu anlamayan var mı?
Bir. Hayır. Yani ben anladım.
hocam.
Şimdi efendim? Anlamadım mı dedin, anladın mı dedim. Orayı anlayamadım. Evet. 5 dakikamız kaldı diyor. Hemen B şıkkına geçiyorum. Bakın burada
Ben yaptım.
değil, şurada bir üstünde işaretimiz var. Tamam.
Değilin değili oluyor.
Değil yapamayız. Niye yapamayız?
Çünkü
Şu an o kuralını size anlatmadım. Ve veya da kullanıyorduk. Tamam. Ama burada ise var. Parantezin içinde dikkat edersiniz. İse de değili biz De Morgan gibi içeri dağıtamıyoruz. Onun başka bir kuralı var. O yüzden önce ise'yi yapacağız. Tamam.
Yani 0 ise 1'in değili 0 demektir. Önce bir kere şu ise'yi bulacağım. Sonra parantezin dışındaki değili üstüne koyacağım. 1'in değili, şuradaki 1'in değili 0'dır. Bir de 0 ise 0 yapacağım bu parantezde. Buraya kadar sorusu olan var mı? 0 ise 0.
Yok.
Yok hocam.
Evet, benim yok.
0 ise 0. 1. Parantezin dışında ne var? Değil var. Üstüne koydum. 0 ise 0 yine nedir? 1. 1'in değili nedir?
1.
0.
0.
Ve 1 bize sorulmuş. 0 ve 1 de ne yapar? 0 yapar. Bunu anlamayan var mı?
Ben yapmıştım.
Yok hocam.
Tamam. Gelelim sonuncusuna.
Yok hocam.
Bakın 1, 1 veya 0.
Onu da yaptım.
1 değil mi? Veya da.
Evet.
Doğru ise yanlış.
Doğru.
1 ve
Yanlış.
Yanlış.
1 ise aynen. Zaten bir bu durumum yanlış oluyordu benim.
Yanlış o. Evet.
Arada ise var yine.
Cevap ya.
Doğru ise yanlış.
Yanlış. Bir de
Evet. Bu da 0'dır diyoruz. Evet. Sorusu olan var mıdır gençler?
yok.
Bu kadar.
Benim yok hocam.
Ondan sonra dersimiz zaten biter. Değili evet. Veya V'ye dönüşmesi lazım.
Değiller birbirini götürüyor.
Evet dönüşmüş. Q'nun değilinin değili Q. Evet Q. O zaman bu doğru. Şuradaki değili yine içeri de arıyorum. P'nin değilinin değili P. V veya'ya dönüşmüş. Evet dönüşmüş. Q'nun değilinin değili Q. Evet bu da doğru o zaman. Şuradaki değili içeri dağıtıyorum yine. P'nin değilinin değili P. Veya V'ye dönüşmesi lazım. Bakın burada dönüşmemiş.
Dönüşmemiş.
O yüzden bu yanlış. O zaman nedir? 1 2'dir diyoruz.
Bursa.
Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok.